Aman Allah'ım ya. Ben fas fakir bir insanım ama zengin bir çocuğum oldu, şaka gibi ya. Ne yapacak bu çocuk bizim ailemizde anlamadım ki.
Ay hiç sorma ya, bu şimdi lüks lüks arabalara falan binmek ister vallahi, fakir bittik battık biz ya.
<laughs> Pis fakir ailem oldu ya. Aileminde herkes fakir, kafayı yiyeceğim ya.
Ya benim gördüğümü siz de görüyor musunuz ya? Bizim bu fakirin zengin çocuğu olmuş, şaka gibi ya.
Ya valla bu işi çözse çözse Kerem komiser çözer yani. Ben Kerem komiserimi çağırıp geliyorum. Bekleyin beni burada.
Bekleyin beni burada bakayım. Kerem komiseri çağırıp hemen buraya geliyorum.
Ya Allah'ım ya Rabbim ya. Gene beni aradılar, gene beni çağırdılar. Gene ne mevzusu oldu da beni çağırdılar arkadaşlar, anlamadım ya. Neyse siz o ara kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayın. Bu kadar herkes sizin için emek veriyor arkadaşlar. Bu kadar kişi sizin için emek veriyorken siz kanalımıza abone olmayıp videomuza like atmazken nasıl olsun bu iş? Ya burada ne oldu ya? Anlat bakalım bana Spider-Man.
Ya Kerem komiser, vallahi kafayı yemek üzereyiz. Bu bizim zengin ya fakirin zengin çocuğu oldu ya. Ve zengin çocuk da kaçtı yani. Parası olmadığı için ailesi kaçtı fakirden ya.
Nasıl yani ya? Fakirin zengin çocuğu oldu. Zengin çocuk fakir olduğu için babası kaçtı mı? Şaka gibi bir olay ya. Ben böyle bir çocuğum olsa vallahi öldürürüm, kafasına mermi ya böyle bam diye fırlatırdım yani. Bam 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 diye fırlatırdım yani. Yalan yok vallahi gençler. Fakir böyle Miray da ne yapıyor bunlar? Nerede? Fakirle Miray nerede peki?
Kerem komiser, onu da çok böyle gizli bir yere sakladık onları, merak etme. Onlar güvende ya.
Ya tamam tamam, ilk defa bu güzel bir iş başarmışsınız. Bu fakirle Miray'ı çok güzel bir yere sakladığınıza güveniyorum size. Hadi bakalım ben gidiyorum. Şuradan yepyeni nesil Türk silahları mali valla. Arkadaşlar buraya çok güzel Türk silahları geldi. Baksanıza şunların hepsini alalım. Valla yani bize iki tane böyle Türk şey vermişler ya, siz söyleyin adını. Testere vermişler ki testereyle biçelim onları diye. Hadi bakalım bu videonun testeresine özel, hani iki tane testere özel yorumlara testere yazalım bakalım. Testere 2 yazalım arkadaşlar. Testere 2 yazanlara like atacağım, kalp atacağım, vallahi atacağım, vallahi billahi belle merve bella bella atacağım yani, sıkıntı yok kardeş, bir tane de bana ver. Neyse arkadaşlar şunları bir gebertelim hızlı hızlı, bunlar bayağı sıkıntılı yani, çünkü bunlar korkuyorum bunlardan. Yani siz de korkuyorsanız yorumlarda belirtin yani. Mafya pisliklerden çok korkuyorum. Uzun zamandır korkuyorum zaten. Korkmayacağım da ne yapacağım bunlardan ama ben neyim ben kaslı Kerem komiserim ben, sıkıntı yok yani. Gebertiriz, adamın aklını alırım yani kardeş. Bir tane de bana ver. 10 tane varsa bir tane de bana ver. Al bakalım yavrum ağzına. Biçtik burayı lan. Burayı bayağı bildiğin yamulttuk yani. Şöyle bir tane koysak of, bir tane daha koyabiliyoruz mu? Koyamadık. Vallahi yapacak bir şey yok kardeş galiba. Sana da şöyle bir sniper vuruşu kafana bir tane vursak çok iyi oldu. Hadi bakalım. Hop yavrum zıpla yavrum. Hop yavrum zıpla yavrum. Hop yavrum bir daha yavrum. Bir daha yavrum. Allah az kalsın düşüyorduk vallahi aşağıya. Vallahi buraya çıkmam gerekiyordu. Ben buraya atlamaya çalıştım. Mallık yaptık biraz ama olsun ya, olsun. Vallahi zevk işi. Vallahi ne iş olsun başka. Şöyle şöyle hızlı hızlı bir parkurumuzu yapalım arkadaşlar. Silahımızı lava atalım bakalım.
Buradan yeni bir silah koyalım oraya. Şunu koyalım. Şöyle bir daha zıplayalım. Bir daha, bir daha, bir daha. Bitti vallahi bu parkuru da tamamladığımıza göre çok güzel olduk. Baya baya iyi olduk yani arkadaşlar. Şöyle şunları hızlı hızlı bir gebertelim. Gelin lan bakayım buraya Rus askerleri. Pis askerler sizi. Şerefsiz askerler sizi. Hop dalgayı ver kaç ver kaç ver kaç ver kaç. Allahümme salli ve ala. Gel buraya bakayım. Hop temizle yavrum temizle yavrum. Bunları yok ettik yavrum. Vay bayağı iyi gidiyor yani şu an. Bir tane de elektroşok verelim. Şu an hatta bir tane daha vereceğim şöyle dalgayı, elektroşok dalgasını. Ki akılları başına gelsin kardeş. Bir tane de bana ver. 10 tane varsa bir tane de bana ver. Bayağı yamulttuk bunların, aklım aklı gitti şu an. Şunları şöyle artık hızlı hızlı bir temizleyelim arkadaşlar. Gelin lan bakayım buraya. Hızlı hızlı geberteceğim sizi oğlum. Ne olur? Hop geberdiniz. Aferin size. Bu kapı nasıl bir kapı arkadaşlar? Hadi bakalım bu kapıyı özel kanalımıza abone olup ve videomuza like atmayı unutmayın. Bu kapıyı özel yaptırdım. Hiçbir kimse de bulamazsınız. Türk ajanları sağ olsun arkadaşlar. Bize bu kapıyı tasarladılar. Vallahi Allah razı olsun Türk mühendisler. Allah şöyle kolum kaşındı bir anlık. Vallahi az kalsın yamuluyorduk. Vallahi kafamıza vuracaklardı mermiyi. Gelin bakalım oğlum şöyle minigun'da bir tarayayım sizi şöyle. Minigun'da şöyle hızlı hızlı arkadaşlar öldürelim ki valla azalsınlar, hızlı hızlı bitsin mermileri gebersinler şöyle bir. Hırsız ordusuna baksanıza. Hırsız ordusu gelin bakalım buraya çıkabiliyorsunuz bakayım. Allah nasıl çıkıyorlar baksanıza arkadaşlar şunlara. Deli bunlar adeta. Aa yukarıdaki Venom delirdi, aşağı indi en son artık. Delirdin mi lan Venom? Elektroşokçu Venom seni. Gel bakalım buraya. Hop 10 tane varsa bir tane de bana ver. Arkadaşlar gebereceğim vallahi. Çok riskli şu an yaptığım şey. Oh be vallahi sonunda kurtulduk. Şöyle çok güzel bir parkur yapmışlar buraya ama az kalsın geberiyorduk gene vallahi, bir şekilde ölüyorduk vallahi. Hiç sormayın arkadaşlar, nasıl geberiyorsun abi? Öyle yapıyorsun abi, böyle yapıyorsun abi, abi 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 diye demeyin bana sakın. Ben çok sinirlenirim çünkü kafayı yerim, intihar ederim, haberiniz olsun yani. Şöyle şunları hızlı hızlı gebertelim. Kaçmamız lazım, bunlar çok riskli ya, çok korkunç bunlar. Böyle mermilerimi değiştirmem lazım özellikle şurada tam. Of Thompson'ı aldım son anda. Hadi bakalım tara yavrum, ver yavrum, al yavrum, al dalgayı ver ağzıma, ver ağzıma, al ağzına, al ağzına, ver ağzıma. Oh tertemiz oğlum, pis gibi oğlum. Benim oğluşuma bak sen, benim oğluşuma bak sen. Ay bakayım bunları sen al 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 al. Aferin oğluma. Şuradan yerine bir testeremiz nerede bizim? Buradaymış. Çok iyi oldu bu. Göz iksirimizi de yavaştan içelim arkadaşlar artık. Şöyle bir bam. Hadi bakalım geberin dediler. Hadi bakalım zıplayın dediler. Şöyle zıplatalım sizi bir dediler. Of aferin size. Sen şöyle bir nişan al. Tak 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 tak. Tırrrr, iş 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 iş. Bu nasıl düşmedi lan? Bam, bir tane daha koysam geberir artık değil mi herhalde, yani gebersin. Arkadaşlar yani bu parkurları yapmak gerçekten ama gerçekten çok zor yani. Şöyle bir daha zıplayalım bakalım. Bir daha, bir daha. Allah bunlar da ne böyle? Ulan gelin lan buraya. Geber Allah bunların hepsini. İkisini ara geberdi lan. Çok hızlı geberdiler valla. Bakalım bakalım. Ulan zengin burada. Bebek zengin ne yapıyorsun burada? Allah Sonic kaçırmış. Ulan şerefsiz Sonic. Seni geberteceğim oğlum. Seni öldüreceğim lan. Bittin sen.
Kerem komiser, bu senin son günün, haberin olsun yani. Seni geberteceğim, aklını başından alacağım senin.
Alabiliyorsan al bakayım lan.
Ya oldu yamulttum bir sanki seni böyle anlık olarak. Gel bakalım, testere şov, testere şov, testere şov, testere şov. Al oğlum ver oğlum, al oğlum ver oğlum, al oğlum ver oğlum, al oğlum ver oğlum. Hop, makroyu bastım vallahi arkadaşlar. Makroyu bastım, isteyenler yoruma bastın ya abi yazsın bakayım. Buraya kadar videoyu izlediyse arkadaşlar, buraya kadar videoyu izleyen ekip yani yorumlara bir Sonic yazsın bakalım. Buraya kadar videoyu izleyenler Sonic yazsın, onlara cevap bile vereceğim. Ne isterseniz yapacağım. Onlarla oyun bile oynarım yani. Sonic yazanlarla gerçekten oyun bile oynarım. Hadi bakalım. Yazın bakalım yorumlara. Bu video eğer 1000 like gelirse vallahi çıl ya. 1000 like değil de 500 like gelirse vallahi kafayı yiyip çıldırırım. Sizlere çok güzel etkinlikler yaparım, haberiniz olsun. 500 like gelirse vallahi çok iyi olur, haberiniz olsun. Şöyle Sonic'i bir sıkıştırdık vallahi, dalgayı veriyoruz, dalgayı alıyoruz, alıyoruz veriyoruz, alıyoruz veriyoruz sürekli. Şöyle nükleer silahla bir verelim şöyle. Hop bam. Ne oldu lan? Şekil şukul öldürürüm oğlum seni yani. Şekil şukul yaparım sana, aklını başından alırım senin. Gel bakalım oğlum, ver bakalım oğlum. Oo, verdik dalgayı, aldık dalgayı. Kaçalım burada, anahtar manahtar yok mu ya? Ulan sen bir geç şöyle lan bir. Sen de şöyle gel. Hop, hızlı hızlı arkadaşlar, biraz acele etmem lazım. Şunlardan korkuyorum çünkü bu Sonic şerefsizi biraz böyle alçak adi herif sanki ya. Korktum yani bundan. Gel bakayım buraya, al bakayım buraya. Ne oldu? Geberdin oğlum. Aklını başından alırım oğlum. Anahtar buradaymış arkadaşlar ya, görmemişim. Ulan zengin. Ulan zengin, nasıl korkuttun bizi var ya. Neredesin oğlum sen kaç saatten beri? Niye kaçtın?
Ya benim babam fakir ya, benim babam fakir. Ben onunla yaşamak istemiyorum. Bana zengin baba lazım ya. Vallahi intihar ederim yoksa, haberiniz olsun ya.
Ya bak oğlum, öyle bir şey yapmak yok. Sakın böyle babam fakir diye ağlamak falan yok. Gel bakayım seni şuradan kurtarayım bakayım ya. Allah kahretmesin. Ya babam fakir diye kaçmak ne demek arkadaşlar? Böyle yapanlar yoktur inşallah aranızda. Yoksa çok üzülürüm bak. Yani böyle yapanlar bizden değildir yani. Bizim sülalemizden, bizim ailemizden değildir arkadaşlar. Ya fakirsek fakiriz yani. Hepimiz fakiriz. Yapacak bir şey yok yani. Yani burada parası olan olsa ne olur, parası olmasa ne olur yani arkadaşlar ya. Bu zenginin yaptığı valla gerçekten çok kötü bir şey yani. Bu bizim bebek zenginin yaptığı tabii ki de. Ama neyse yani yapacak hiçbir şey yok arkadaşlar. Yapacağımız tek şey valla şu parkuru hızlıca like kestirmeden giderek yapmam lazım. Hop valla Allah, yanıyoruz birazcık ama o kadarcık olacak galiba arkadaşlar. Şöyle hızlı hızlı bir gidelim, kendimizi söndüreceğiz inşallah şuradan gidersek. Yanıyoruz da vallahi, yana yana gidiyoruz. Gel bakalım zengin, yaktın bizi de vallahi, yaktın kül ettin bizi arkadaşlar, baksanıza bizi yaktı kül etti zengin ya. Neyse arkadaşlar, getirdim zengini, bundan sonra bunu eğitim bakalım böyle biz fakir babam var diye kaçmak maçmak yok, tamam mı?
Tamam tamam Kerem amca, özür dilerim ya. Bir daha yapmayacağım, söz veriyorum vallahi. Bir daha karışmayacağım böyle, böyle kaçmayacağım ya.
Aferin oğlum da sana. Aferin, senden adam olur vallahi. Benim fakirden adam olmaz ama senden adam olur. Neyse arkadaşlar, bir bölümün daha sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı, videomuza like atmayı ve sağda ve solda çıkan videolara tıklamayı unutmayın. Yani bu çok güzel bir video oldu. Siz de beğendiyseniz yorumlara beğendim yazmayı, like atmayı unutmuyorsunuz. Hadi bakalım. Görüşürüz. Kendinize dikkat edin. Bay bay.